Sol ayağımı bastım. Sağ ayağımı bastım. Sol, sağ. Sol, sağ. Sol, sağ. Sol. Yolum bitti. Ellerimi yere koydum. Ayaklarımı mindere koydum. Sağ tarafa, sağ tarafa ve sonra sol tarafa. Sol, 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 sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Harikasın. Ellerini koy bakalım yere. Kaldır ayaklarını kocaman. Aferin sana. İlerle bakalım. Aferin sana. Harika gidiyorsun. Harikasın Beren. Gel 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 gel. Gel gel. Dur. Bekle. Şimdi de sol tarafa. Diğer tarafa. İlerle bakalım. İlerle. Çok güzel gidiyorsun Beren. Aferin sana. Harikasın. Bravo. Tamam, seni daha görmüyorum.
Tekrar merhaba. Az önce Caner öğretmen ve Beren'in yaptığı aktivite ile ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Caner öğretmenin yönergelerini Beren'in rahatlıkla alabildiğini gördünüz. Bu yaş grubunda bu sözel ifadelere, sözel yönergelere özellikle dikkat etmenizi rica ediyoruz. Çünkü bu yaş grubunda çocuklar fiziksel aktivite yaparken diğer uyaranlara da çok çabuk odaklanabilirler. Bu aşamada görmüş olduğunuz parkurda önce sağ sol komutlarıyla birlikte çocukların hem sağ hem sol ayağını aynı anda kullanabilme becerisini gördük. Buna reaksiyon ve odaklanma da diyebiliriz beceri olarak. Devamında ise parkurun sonunda Caner öğretmen minderlerle küçük bir dayanıklılık çalışması yaptırdı Beren'e. Burada siz bizim kullandığımız minderler yerine kendi yastıklarınız, kanepelerdeki minderleri dahi kullanabilirsiniz. Buradaki amaç çocuğun sadece kollarını kullanarak, ayaklarının hafif yüksekte kalarak vücut dengesini, vücut koordinasyonunu sağlıyor olabilmesi. Bu aşamada kollarını büyük bir kuvvetle kullandığı için kol kasları ve sırt kasları aynı oranda gelişecektir. Sizlere de iyi eğlenceler diliyoruz.